Hi guys bro. <laughs> Böyle bir giriş yapmak istedim arkadaşlar. Bugün beni trollediler. Arkadaşlar bu videomuzda söylemek istediğim şey, ben normal yaşantısında olan bir adamım. Günün iki vaktinde video çeker, arada kuşlarıyla uğraşan normal bir YouTuber'ım. Arkadaşlar bugün bir telefon geldi ve beni şakaladılar, beni trollediler arkadaşlar. Biraz heyecanlıydı, biraz garipti. Güzel bir şaka yaptılar arkadaşlar bize. Dün telefon numaramı almışlar arkadaşlar. Almışlar derken şu şekilde oldu. Abi kuş alacağız tarzında bir yaklaşımla geldiler. Ondan sonra işte telefon numarası verdik işte kuş alacaklar diye. Her neyse arkadaşlar, olmadı dedi. Tamam kardeşim dedim. Ondan sonra konuşma bitti arkadaşlar. Bugün bir telefon geldi ve telefon şakası yaptılar bize. Ondan sonra onu zaten şurada çıkacak. Belki birazdan çıkar bile, çıkmış da olabilir. Ondan sonra arkadaşlar telefon şakasını başlattılar. Konuşuyoruz böyle, heyecanlıydı gerçekten. Hani bir ara gerçek sandım, ulan bir ara bizi yiyorlar mı acaba, troll mü derken gerçekten şakalandık arkadaşlar. Gerçekten Mücahit Doray'ı şakaladılar. O videoyu kesinlikle seyretmenizi istiyorum arkadaşlar. Kanalın adı biraz garip, neydi? Evcil Kanatlar Kanatlar TV. Evcil Kanatlar Kanatlar TV. Kanatları fazla yazmış. Kendisine söyledim zaten, kanatların birisini kaldıracakmış. Her neyse arkadaşlar, o videoyu izlemek istiyorsanız hemen tam şurada zaten çıkacak. 5 dakikadır çıkmıyor diyorsunuz şimdi, değil mi? Evet, birazdan çıkacak, merak etmeyin. Videonun sonuna doğru o şey geliyor çünkü. Her neyse arkadaşlar, o videoyu bir kesinlikle bir seyredin. O videoya gidip like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemeyin. Ben de o videoya gelen yorumları takip edeceğim. Umarım güzel yorumlar yaparsınız. Umarım bayağı bir like atarsınız. Zaten Instagram hesabımdan da bunu duyuracağım, bu şakayı izlemeniz için. Başıma ilk defa gelmiyor arkadaşlar. İkinci defa bu. Ama bu saygılı ve saygılı bir şekilde yapıldığı için bunun yayınlanmasına izin verdim. Bir öncekine izin vermemiştim. Başka birisi yapmıştı. Aynı kişi yapmamıştı. Her neyse, gidin o videoyu izleyin arkadaşlar. Hemen burada çıktı zaten. Gidin o videoyu izleyin. Güzel yorum yapın. Like atın. O videoya gelen like'ları arkadaşlar ve yorumları takip edeceğim. Bakalım neler yazmışsınız. Şimdi gidin arkadaşlar, hemen onu izleyin bence. Bastınız mı? Hadi git. <laughs> Gidin, görüşürüz arkadaşlar. Gidin oradan seyredin. Ben de takip edeceğim arkadaşlar. Bugün oraya bakalım ne güzel yorumlar gelecek. İntikamımızı alacağız arkadaşlar. Yani Mücahit Doray kanalı olarak 19.000 aboneye sahip olarak, 19.000 küsur aboneye sahip olarak bize yapılan bu şakayı intikamını alacağız. Hadi görüşürüz. Gidin o videoyu kesin seyredin. Akşama video var arkadaşlar. Başka bir tane kuşlarımızla alakalı, onu da seyredersiniz. Köye gideceğim arkadaşlar. Ondan da haber vereyim. Görüşürüz. Çıktı, izleyin.